M H P lideri Devlet Bahçeli'nin de size yönelik eleştirileri oldu. H D P'yi meşru organ görmek demek P K K'yı muhatap almak demektir. Ayrıca da Türkiye'de bir Kürt sorunu yoktur dedi. Bu açıklamalara yönelik sizin yorumunuz ne olur?
Eğer millete hizmet edeceksek her politikacının samimi ve dürüst olması lazım. Bu ülkenin sorunları var mı? Evet, sorunları var. Bu sorunlar kronikleşmiş mi? Evet, kronikleşmiş. Bugüne kadar çözülmemiş mi? Evet, çözülmemiş. Bir sorun varsa bu sorunu çözecek olan organ hangisi? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden daha büyük bir güç yoktur. Efendim, Türkiye'de dünya kadar sorun var. Biz sorunlardan korkmuyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı olarak da bütün millete açık ve net söylüyorum. Sizin oylarınızdan çok sizin sorunlarınıza talibim. Bu sorunları samimi ve dürüst olarak çözeceğim. Bu ülkeye huzuru, bu ülkeye barışı birlikte getireceğiz. Dostlarımızla beraber getireceğiz. Yeter artık, bu millet bıktı. Kavgadan bıktı. Açlık var, sefalet var, yoksulluk var. Öğrenciler mezun olmuş, yurt bulamıyorlar. Yaptıkları tartışmalara bak. Bu tartışmalar Türkiye'yi kısır bir sürecin içine sokar. Dürüst ve namuslu olan siyasetçi, ahlaklı olan siyasetçi, halkına güven veren siyasetçi doğruları her yerde, her ortamda dillendirmek zorundadır. Ben de bunu dillendiriyorum. Sorun var, evet. Bu sorun nerede çözülecek? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözülecek. Bu kadar açık, bu kadar net. Efendim, öbür genel başkan şunu söylemiş, şu genel başkan bunu söylemiş. O zaman o sayın genel başkana söyleyelim. H D P'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilliği yaptığı zaman el kaldırıp söz istemesinler. Nasıl el kaldırıp söz istiyorlar? Ya biraz mantık olur. Söylediğiniz şeylerin mantığı olur. O mantık çerçevesinde hareket edersiniz. Hiç kimseyi düşmanlaştırmak gibi bir niyetimiz yok. Onu düşmanlaştır, bunu düşmanlaştır, kamplaşma yap. Ya bu kadar dert varken bunların başka derdi mi yok ya? Ya çocuklar yatağa aç giriyor ya. Sen yirmi yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nde görev yapıyorsun, yönetiyorsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni. yirmi yılda yurt sorununu çözemedin ya. Şimdi kalkmış bana bir sürü laf ediyorlar. İstediklerini etsinler. Yine söz veriyorum. Bu ülkenin bütün sorunlarını çözmeye kararlıyım. Dostlarımızla beraber çözeceğiz. Bütün sorunlarını.